Ermeni meselesi. Ermeni meselesi yakın tarihimizde Yunan davasının arkasından gelir. İmparatorluğunun hakimiyetini kaybeden Türkiye, Batı'ya teslim olmaya başlarken ilan ve kabul ettiği zaafın ilk bedeli olarak Yunanistan'ı vermişti. Belli başlı bir tarihi, yurdu ve dünyası olan Yunanlılar, Lord Byron isimli şairin yüreğine kadar verdiği Lord Byron'un yüreği Yunan topraklarında gömülüdür, Avrupalı himayesiyle istiklallerini kopardılar. Ermenilerse bu şartlardan hiçbirine malik olamadıkları, sadece silik bir tarih ve nazari bir vatandan ibaret bulundukları halde, Türklerle kaynaşmış, birçok noktada Türkleşmiş hallerine ve üstelik devlet hizmetinde bütün azınlıklardan üstün itibarlarına rağmen Türk zaafını istismarda ekalliyetleri geçtiler. Yahudilerin sinsi çürütme usulü yanında Ermeni metodu anarşist, açık ve cepheden toslamayı hedef tutar. Ermenilerin Osmanlı Devleti'ni tahrip etme davranışları, Tanzimat boyunca oynadıkları birçok rolden sonra Abdülaziz devrinde tiyatro ve basın kürsülerini ellerinde tutmaktan gelen bir imtiyazla kültür yolundan gelir. Güllü Agop'un Gedikpaşa tiyatrosuyla Ermeni aydınlarının idare ettiği basın, teftişsiz ve murakabesiz Batı hayranı ihtilalci Türklerin teşvikçisi, desteği ve başta Abdülhamit bulunmak üzere kendi öz köklerinin düşmanı olmuştur. Abdülhamid'in ilk günlerinde Ermeniler her an patriklerini Baba Ali'ye saldırtarak ırktaşları hakkında ıslahat istemekle işe başlamışlardır. Peşinden Türk-Rus harbi patlayınca da kalplerindeki gizli kin ve evlerindeki hususi planlamalar bir tarafa, kiliselerinde Rus zaferi için açıkça dua etmeye kadar gitmişlerdir. Bu kadarıyla kalsa yine neyse. Hale bakın ki Ruslar Yeşilköy'e kadar gelince Ermeniler İstanbul içinde saadet numayişleri yapmaya başlamış, Ermeni patriği yanında bir heyet Rus başkumandanını karşılamaya gitmiş, Rus zaferini vecd içinde kutlamış ve kendisiyle bir saat kadar baş başa kalmıştır. Bu konuşma sonunda Ayastefanos muahedesine 16. madde olarak Ermeni himayesine ait hükümler eklenmiş, Abdülhamid'in ondan sonra kullanılmasına asla müsaade etmediği Ermenistan tabiri muahede üzerinde resmileştirilmiştir. Böyleyken şehre dönen Ermeni patriğini yuhalayan bile olmuyor. Rusya'dan sonra Ermeni himayesi İngiltere'ye geçti. Ermeniler Berlin Kongresi'ne kadar nüfuz etmeyi bildiler ve bulundukları vilayetlerde Müslüman unsurlara karşı himaye edilmeleri için Osmanlı Devleti'nden teahhüt koparmayı sağladılar.
Ermeniler en fazla yayılmış bulundukları ve adeta sahiplik iddia ettikleri vilayetler olarak Erzurum, Van, Muş, Bitlis, Diyarbakır, Maraş ve Adana Büyük Havzası ile Sason ve civarını gösteriyorlardı. Ruslar müstakil bir Ermenistan fikrini korurken İngilizler yalnız ıslahat teranesi peşinde geziyor ve daima hiçbir şey yapılamadığını ileri sürerek Ermeni vesilesiyle dilediği siyasi menfaati elde etmeye bakıyordu. Victor Berar isimli müellif, Sultan Politikası adlı eserinde bu noktaları apaydınlık izah eder. Bir taraftan da Ermeniler, Abdülhamit devrinde en üstün imtiyazlara nail olmakta devam ediyorlardı. Sarayda ve Babıali'de en nazik makamlar Ermenilerin elindeydi. Maliye Nazırı Agop Paşa, Hazine Hassa Nazırı Ohannes Paşa vesaire vesaire. Ne gariptir ki, kendilerine yurt olacak yer Kafkasya olduğu ve buralarda Ermeniler fevkalade çoğalmış ve gelişmiş bulunduğu halde, müstakil vatan bakımından gözleri oralardaydı da, üstelik oraların sahibinden gelen teşvik de buralardaydı. Tanzimattan beri bütün bu ihtiraslarla yanıp tutuşan Ermeniler, Hınçak ismiyle Paris'te bir cemiyet kurmuşlar. Sonra cemiyetlerini Londra'ya taşımışlar ve milletlerini birleştirip sosyalizma çerçevesinde idare etmeyi gaye edinmişlerdi. İlerideki anarşist ve ihtilalci Ermeni komitelerinin ilk nüvesi, entelektüel şekli olan bu cemiyet, güya Osmanlı Devleti'nden Ermeniler adına istiklal istemiyor, daima o mahut teraneyle ıslahat ve adalet diliyordu. Rusya ise Kafkasya'daki Ermenilerin daha fazla çoğalmaması ve o yerlerin gitgide asli Ermeni vatanı yerine geçmemesi için sınırlarını Osmanlı Ermenilerine kapatmıştı. Bu da Ermenileri kızdırıyordu. İkinci Abdülhamit o harikulade siyasi dehası ile bu tezatları sezdi ve Rusya'yı zayıf noktasından yakalayıp onunla Ermeni meselesi üzerinde zımni bir anlaşmaya vardı ve aşırı derecede şımaran Türkiye Ermenilerine karşı sert tavırlar almaya başladı. Ermeniler hakkında ıslahat isteyen Said Paşa'yı Ermenilerden rüşvet aldığı şüphesiyle kuvvetten düşürürken, bütün Ermeni müesseselerini, hususiyle mekteplerini murakabe altına aldı. Fermanla açılmamış olan ve fesat yataklarından başka bir şey olmayan Ermeni mekteplerini kapattı. Böylece 1889 senesi Türkiye Ermenileri hesabına diledikleri gibi at oynatamayacaklarını anladıkları bir yıl oldu. 1890'da Patrik Aşıkyan Efendi Babıali'ye kafa tutmaya giderken Abdülhamit en nefis emirlerinden birini verdi.
Bütün Ermeni kiliselerini aynı saat, aynı dakikada temellerinden çatılarına kadar arayınız. Kiliseler arandı ve birkaçında zararlı evrak, gizli muhabereler, silahlar ve bombalar bulundu. Artık Abdülhamit Ermenilerin arası açılmış oluyordu. Artık Ermeniler de vatanperverlik satan bazı sözde Türkler gibi Abdülhamid'e hain, müstebit, zalim, gaddar, Kızıl Sultan yaftalarını takabilirlerdi. Böyle olmadı. Bu yaftaları bizzat Ermeniler yazdı ve bahsettiğimiz sözde Türklere hediye ettiler. Yani Abdülhamit düşmanlığında Ermeniler Türkleri değil, Türkler Ermenileri taklit ettiler. Kızıl Sultan tabiri doğrudan doğruya Ermeni buluşudur. Ve dünyada bir eşi gelmemiş derecede merhametli bir hükümdara bu, hakikate %100 ters sıfatı yakıştıran Ermenilerdir. Yeni nesillerde bu eski Ermeni buluşunu hakikat diye kabullenmiş, Ermeni kafasıyla düşünmeye mahkum edilmiştir. Londra'daki Hınçak Komitesi bir müddet sonra zahiri fikir peçesini de attı ve Tırışak, Sancak ismiyle doğrudan doğruya ihtilalci bir komite vücuda getirdi. Hınçak Cemiyeti sadece fikirde, Ermenilere hak arar ve Türkiye'den ziyade Ruslardan şikayet ederken, Truşakçılar aksine Rusya'nın desteğiyle Türkiye'de bir Ermeni ihtilali doğurmaya memur edildiler. Avrupa'daki Ermeni kurmayları bir takım fedai ve ajanlarıyla bütün Türkiye'ye hususiyle Türkiye'deki Ermeni mıntıkalarına yayılmak ve her yerde hadise çıkarmak planını takip ettiler ve bir tetiş hareketidir, koparmaya koyuldular. Orada burada jandarmalar öldürülüyor, Müslüman olan bir Ermeni kızı bahanesiyle evler yakılıyor, bu gidişe aykırı olan Ermeniler öldürülüyor, tarlalar çiğneniyor, haneler basılıyor. Ermeni komitecileri 1894 yılı Ekim ayında Sason bölgesinde bir ihtilal teşebbüsüne giriştiler. Ecnebi devletler Ermenilerin muradına uygun olarak hemen hadiseye müdahale etti. Osmanlı, Fransız, Rus, İngiliz temsilcilerinden bir heyet, 6 ay kadar bir müddette Muş'ta olayları inceledi. Yazılan rapor Osmanlı İdaresi ve Kürtler aleyhine, Ermeniler lehineydi. Avrupa murahhaslarının Mavi kitabına göre hadisede tarafların verdiği kayıp 4500-5000 kişiye yükseliyordu. 1880'den beri Sason muhitinde başlayan hareketler 1894'te tam bir ayaklanma halini alırken vaziyet Diyarbakır'a sirayet etti. Orada da bilançosu 1191 ölüye varan boğuşmalar oldu.
Nihayet 11 Mayıs 1895'te Avrupa devletleri Babıali'ye müşterek bir nota verdiler ve devletin iç işlerine tam bir müdahale belirtici tekliflerde bulundular. Abdülhamit bu tekliflerin hepsini reddetti. Fransız hariciyesi İngilizlere rağmen Abdülhamid'i tutuyor ve böyle sayısız müdahalelerle bir iş görülemeyeceğini, Abdülhamid'e yardım etmek gerektiğini ileri sürüyordu. Nihayet 1895 yılı Eylül ayının sonunda hadise İstanbul sokaklarına kadar döküldü. Ermeniler bir zabit öldürdüler ve padişah tarafından verilen emir üzerine silahla mukabele gördüler. Çarpışma bir hafta kadar devam etti. Ekim ayının 8. günü Trabzon'da da başkaldırmalar oldu ve burada da 300-400 Ermeni öldürüldü. Abdülhamit Ermeni meselesinde daha evvel izah ettiğimiz gibi iki tarafında aynı tebaaya malik bulunması ve aynı şartlarla karşı karşıya gelinmesi yüzünden Rusya ile sözleşmeksizin anlaşmış bulunuyor. İngiltere ise bu vaziyetten küplere biniyor ve Rusya'yı daraltacak, hatta onun hakimiyet hakkına dokunacak kadar ileriye gidiyordu. Artık Balkanlar yolundan İstanbul'a ve Ege Denizi'ne inmekten ümidini kesen Ruslar, şimdi Doğu Anadolu yolundan İskenderun ve Kudüs yönünü kollamaya başlıyorlar. Bu emelde İngiltere'nin Doğu müstemlekeleri ve nüfuz sahası bakımından işine gelmediği için Rusya'nın karşısına dikiliyor ve bu bakımdan Ermeni meselesi taraflar arasında bir bahaneden ibaret kalıyordu. Ruslar istila yollarında daima kargaşalık ve arkalarında emniyet aradıkları için Abdülhamit'le karşılıklı olarak Ermenileri baskıya almak fikrinde birleşmiş bulunuyorlardı. İngiltere ise doğuda Afganistan, İran ve Türkiye üzerinde Rus nüfuzuna tahammül edemediği için daima aleyhtar tavır alıyor ve bu dolambaçlı vaziyet her iki tarafı idare yoluyla istediği gibi hareket etmek niyetindeki Abdülhamid'i ve neticede artık istiklal kazanmaya başlayan Türk politikasını mesut ediyordu. Abdülhamid'in daha ne kadar Ermeni öldürüleceğini soran İngiliz sefirine verdiği cevabı onun haber alma teşkilatı bahsinde gördük. Devri Hamidi'nin batılı devletlere karşı başlıca farikası, her tarafın zaafını ayrı ayrı kullanmayı ve bunlardan müstakil bir hareket yolu çıkarmayı bilen bir idrak kuvveti içinden fışkırıcı, hakim ve şahsiyetli politikadır. Nihayet 1896 yılının 26 Ağustos günü Ermeniler o zamana kadar teşebbüs ettikleri teftişlerin en korkunç ve pervasızına el attılar. Yabancı sermayenin bir nevi devlet bankası rolünü oynadığı ve kapısında hükümet kuvvetlerinin nöbet beklediği Osmanlı Bankası'nı, Banka Osmani Şahane'yi bastılar. Umumi Müdür Edgar Vensan'ın odasına girdiler ve eline bir dilekler listesi tutuşturdular ve tehditlerini savurdular.
Listedeki dileklerimiz kabul edilmeyecek olursa bankayı bombalarla havaya uçuracağız. Bankanın içi komitecilerle dolu, bombalar meydanda, memurlar müşteriler de panik halinde. Komitecilerden bir kolda Babıali önünde ve ellerinde bombaları hükümeti berhava etmek tehdidinde. Herkes apışmış kalmış, kimsede teşebbüse mecal yok. Hükümet kuvvetleri de acıklı bir felç içinde, hayret ve dehşetle vaziyeti seyrediyor. Böyle anlar aksiyoncu fert hamlesinin ileriye atılacağı nazik viraj noktalarıdır. Ve bir hareketin hemen bastırılması da başarıya uğraması da bu anların vaat ettiği imtiyazlar içindedir. Ne çare ki bir avuç komiteci payitahtın ta merkezinde hakim ve bir an için olsa bile koca devlet otoritesi mahkum. Banka müdürü komitecilerden izin alarak arabasına bindi. Dört nala Beşiktaş yokuşundan çıktı ve soluğu Yıldız'da aldı. Abdülhamit hayati anlarda daima olduğu gibi son derece sakin ve telaşsız. Hemen vükela meclisini sarayda topladı ve derhal karar istedi. Bütün fikirler, komitecilerin jandarma ve asker kuvvetiyle son ferdine kadar öldürülerek ezdirilmesi merkezinde. Bu da zaten birkaç dakikalık iş. Fakat bu arada ya Osmanlı Bankası berhava edilecek olursa, dünyaya karşı bu işin sorumluluk ve yorumu nasıl yüklenilebilirdi? Vaziyetin nasıl halledileceği düşünülürken hünkâra bir haber geldi. Rus sefareti baş tercümanı Maksimov saraya geldi. Hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi duruyor. Abdülhamit derhal emrini verdi. O her şeyden haberli. Hatta hadiseyi tertip edenlerin başındadır. Rüşvete de bayılır. Derhal anlayacağı lisanla konuşup gözünü doyurunuz. Ve komitecilerin bankayı boşaltmalarını sağlayınız. Abdülhamid'in bu emri hiçbir engele tesadüf etmeden aynıyla yerine getirildi. Şahsi menfaat hırsızı Maksimov, saraydan alacağını aldı ve bankaya gidip komitecileri çıkarmaya muvaffak oldu. Komitecilerin bankayı boşalttıktan sonra bir vapura binip savuşmaları ve haklarında herhangi bir ceza tatbik edilmemesi evvelden şart koşulduğu için hiçbir surette affı caiz olmayan Osmanlı Bankası baskını da böylece kapandı. Fakat bununla iş bitmedi. Sadrazama meçhul bir elle kurşun sıkmak, selamlığa giden askerin üzerine bomba atmak gibi hareketler ve nihayet son banka baskını cüreti halkı çileden çıkarmıştı. Bir müddet İstanbul hanlardan, otel odalarından, balkonlardan atılan bombalar, kurşunlar ve bunlara karşı açılan yaylım ateşlerle inledi durdu.
Ver elini Düveli Muazzama'nın müdahalesi. Ermeni komitecileri de Avrupa'da şahlanıp Ermenistan'a bildirdiğimiz havza Avrupalı bir fevkalade komiser tayininden Ermeni polis ve milis teşkilatına, hususi mekteplerine, eski vergilerden aflarına, zarar ve ziyanlarının ödenmesine kadar istemediklerini bırakmadılar. Abdülhamit bütün bu tazikleri atlatmayı bildi ve Ermeni meselesinden Rusya ile İngiltere arasındaki siyaset aykırılığından, Fransız politikasının kendisine temayülünden faydalanmakta devam etti. Fakat uzun bir süre Anadolu'da Türk-Ermeni boğuşması sürdü. Tahrik daima Ermenilerden geliyor. Türkler ve bilhassa Kürtler mukabele edince de zalim sıfatı Müslümanlar ve Abdülhamid'e yakıştırılıyordu. Ermenilerin biricik taktiği de kendilerini mazlum göstererek Avrupa'yı lehlerine ayağa kaldırmaktı. İngiltere Kraliçesi Victoria'nın Ermeni mevzuunda Abdülhamid'e merhamet ricası ile gönderdiği mektuba verilen şahane cevap öz olarak şuydu: İngiliz milletiyle hükümdarının bu mesele hakkında yanlış bilgi edinmiş olmalarından şiddetle müteessirim. Hatta majestelerinin nutuklarında İngiliz umumi efkarını bulandırıcı noktalar bulunduğunu bildirmeme müsaadelerini rica ederim. Her yerde ve daima tecavüze maruz bulunan Müslümanlardır. Müslümanlar camilerde namaz kılarken bile taarruza uğramaktadırlar. Bütün Ermeniler, Avrupalıların yardımıyla martini tüfekleri, dinamitler ve bombalarla silahlı oldukları halde Müslümanların nefslerini korumaları ancak modası geçmiş, köhne silahlı olmaktadır. Bütün bu noktaları haşmet nazarlarınıza ihtiramla vaz ederim. Müşterek Komisyon'un mavi kitabından özleştirdiğimiz bu satırlar, Zat-ı Şane'nin ne çapta bir vakar, heybet, haysiyet ve itibar belirten bir politika sahibi olduğunu gösterir. Ermeniler, 1896'dan itibaren ihtilal komitelerine yeni bir hız verdiler ve merkezi Tiflis'te meşhur Taşnaksiyotyon İttihat Cemiyeti'ni kurdular. Bu komitenin ilk marifeti Van'daki müthiş kıtal oldu. Peşinden de İstanbul ayaklanması. Her türlü nimete erdikleri halde Türk hakimiyetini yıkmaktan başka bir şey düşünmeyen ve bu davada İttihatçıları destekleyen Ermenilerin Birinci Dünya Harbi içindeki akıbetleri malum. Türklüğü yıkmak isteyen bir ırk zümresi, aynı davada desteklediği sapık Türkler tarafından Salhane'de bıçaktan geçirildi ve hemen hemen bütün varlığını kaybetti. Bu da onlara Kızıl Sultan lakabını taktıkları 2. Abdülhamit Han'ın ahından gelen bir felaket oldu. Abdülhamit düşmanlarının hemen hepsi ilahi irade ve bu ahın tesiriyle mahvolmuşlardı. Bu da işin manevi cephesine ait bir görüştür. Necip Fazıl Kısakürek.